Toplumsal cinsiyet eşitliği dediğimizde 3 tane farklı kavramın bir araya gelişinden oluşan yeni bir kavramdan bahsediyoruz. İsterseniz bir ayrıştıralım, kavram olarak ayrıştıralım birazcık. Belli şemalardır. Fakat toplumsal cinsiyet dediğimizde aslında yani toplumu oraya eklediğimizde aslında kültürel bir kavrama atıfta bulunmuş oluyoruz. Cinsiyet değişmez. Değişmez derken şundan bahsediyoruz. Aileye, büyüdüğümüz kültüre, içinde yaşadığımız dünyamıza, ülkemize göre değişebilir. 126 tane pilot okulda bu toplumsal cinsiyet eşitliği eğitimlerini veriyorlar ve inanılmaz şekilde geri dönüşler alıyorlar. Bunun yaygınlaşması bu yüzden önemli. Bizim yaptığımız aslında, biz şey diyoruz hep, denize bir taş attık, dalga dalga büyümesini bekleyeceğiz. Yani o yüzden önemli. Biz üstümüze düşeni yapacağız ama tabii ki dediğim gibi yani çevresel koşulları da göz önünde bulundurarak bunu sürdürmeyi devam etmemiz gerekiyor.